Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kıbrıs Şehitleri tarafındayım, Alsancak ve Kordon'dayım. Bugün ne soruyoruz? Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Yatakta hangi hayvana benziyorsunuz?
Yatakta istediğiniz hayvanı canlandırın.
ondan otuz üçe kadar bir numara söylemeni rica edeceğim senden.
on yedi.
on yedi dediniz ya, on yedi adet şınav çekeceğim. Bu şınav karşılığında numaranızı rica edeceğim. Ee,
Bir elli iki.
Sıfır yedi elli iki. Evet.
seksen yirmi.
iki bir beş.
tamamdır. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan neredeyiz? Alsancak ve Kıbrıs Şehitleri tarafındayız. Bugün sizlerle beraber yatakta hangi hayvana benziyorsun diye soru soracağız. Lakin ondan otuz üçe kadar bir numara setimiz var. Bu numaralarda e, yabani ve vahşi hayvanlar yazıyor. Mesela diyorum ki yirmi iki dedi. yirmi iki deme, yirmi iki adet şınav çekeceğim. O şınav karşılığında numarasını isteyeceğim. Bakalım alabilecek miyiz? Hadi gel. Affedersiniz, bir soru sorabilir miyim? E, yaş kaçtı?
on dokuz.
E, yatakta hangi hayvana benziyorsun? ondan otuz üçe kadar bir numara söylemeni rica edeceğim senden.
yirmi iki.
yirmi iki. yirmi ikide ne var abi? Öküze benziyorsun. Bak vallahi gel bak buraya. yirmi iki öküze benziyorsun. Şimdi yirmi iki adet şınav çekersem senden numaranı isteyeceğim. Bana verir misin?
Veririm.
Tamam, çekiyorum o zaman. Oh! yirmi kaç oldu?
yirmi iki.
Alayım. sıfır beş yüz.
elli iki. elli iki.
Tamam çak. Görüşürüz, bay bay. Bir soru soracağım. Kesinlikle hiçbir şekilde yanlış anlamanı istemiyorum.
Kesin anladı şu an.
Hayır hayır. Yatakta, yatakta hangi hayvana benziyorsun? Söyleme. Bunun öncesinde sana ondan otuz üçe kadar bir numara vereceğim. Bu numaralardan birini söylemeni rica ediyorum.
on iki.
on iki mi?
Hı hı.
Bakar mısın on ikide ne var?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Şahin var.
Ş- yatakta Şahin'e benziyorsun.
Bilmem.
Şimdi bu söylediğin on iki rakam var ya. Ben on iki adet şınav çekersem senin için on iki tane şınav çekeceğim ve senden numaranı rica edeceğim.
Ne yapacaksın numaramı? Tamam.
on iki adet şınav çekiyorum o zaman. Tamam.
İlk defa biri benim için şınav çekiyor. İlk defa biri benim için şınav çekiyor, çekiyor, çekiyor.
İşte bak ondan otuz üçe kadar. Biri koymadım çünkü hani bir tane çeksem ne çekmesem ne yani. O zaman numaranı alayım.
beş yüz otuz bir.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Çak. Yayınlayabilir miyim?
Yayınla.
E, İsim neydi?
Arzu.
Arzu Hanım, ee, yatakta hangi hayvana benziyorsunuz?
Bir hayvana benzemek zorunda mıyım yoksa başka türlü türlü hayvanlara benzemek zorunda
Yani bir yabani hayvan olabilir, tatlış hayvan olabilir, istediğiniz bir hayvan.
Vallahi Bazen vaşak oluyorum, bazen yılan oluyorum, bazen yılan oluyorum.
Kardeşim yılan yap kendini.
Diyorsunuz. Tamamdır. Buradan e, İzmir halkına bir şey söylemek ister misiniz?
Yatakta istediğiniz hayvanı canlandırın.
Yaş kaç?
on sekiz.
on sekiz. İsim neydi?
Simay. Simay.
Simay. Yatakta hangi hayvana benziyorsun diye bir sorumuz var. Bunun öncesinde ondan otuz üçe kadar otuz üçe kadar bana bir rakam söylemeni istiyorum.
Um,
Önce bir konuşmama izin ver.
Senin anan kendisi yaptı getirdi bana verdi.
Önce bir konuşmama izin ver.
Ama haksızlık yapma, yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
on yedi.
on yedi. Ha, neden on yedi ya? Ee, on yediyi okur musun?
Karınca.
Karınca. Yatakta karıncaya benziyorsun. on yedi dedin değil mi? Şimdi ben on yedi tane şınav çekersem senden numaranı rica edeceğim.
Peki.
on yedi tane çekiyorum o zaman.
Çek.
Tamam. on yedi. Kim o? Bu mu? Tamam, ne diye kaydedeyim? Ne diye hatırlarım ben seni?
Yeşil saçlı kız.
Yeşil saçlı kız diye kaydedeyim. Tamam. Yeşil saçlı kız. Kaydettim. Çak. Teşekkür ederim. Sendeyiz ve e, burada insanlara sormaya devam ediyoruz. Efendim?
Ne soruyorsun?
E, yatakta hangi hayvana benziyorsun?
Kafam güzel, sana bir taklit yapacağım, öyle anla.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Ee, al, alın onu dışarıya alın. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kıbrıs Şehitleri tarafındayım, Alsancak ve Kordon'dayım. Bugün ne soruyorum? Yatakta hangi hayvana benziyorsunuz?
Kaplan.
Sen.
Panter.
Sen.
Koala.
Orangutan.
Orangutan mı? Sen neye benziyorsun?
Panda.
Sen.
Tavşan. Dişi kuş.
Sen.
Ben mi kedi?
Zavallı.
Anam ateş bastı.
Bir çak çak yapalım. Neredesiniz? Tamamdır. Teşekkür ederim. Yaş kaç?
on sekiz.
on sekiz. Ee, size bir soru soracağım. Absürt bir soru. Yatakta hangi hayvana benziyorsunuz? Söylemeyin. Bunun öncesinde on numaradan otuz üçe kadar bir numara söylemenizi rica edeceğim. Bir numara söyleyin. ondan otuz üçe kadar.
yedi.
yedi.
Bir dakika.
ondan otuz üçe kadar. on yedi mi? on yedide ne var?
Karınca.
Karınca. Şimdi benim sizden isteğim on yedi dediniz ya, on yedi adet şınav çekeceğim. Bu şınav karşılığında numaranızı rica edeceğim. Anneciğim sizin için bir sakıncası var mı? on yedi tane şınav çekeceğim, numarasını alacağım. Bana, bana değil. Önce ilk önce siz, izni sizden alacağız. O zaman ben on yedi tane çekiyorum. Senin için hiç bir erkek şınav çekti mi?
Evet.
Çekmiş lan, ilk ben değilmişim demek ki. <laughs> Tamam o zaman. Tamam, önemli değil. Evet, sıfır beş yüz.
beş. beş.
Tamamdır, teşekkür ederim. Çak.
Rica ederim, hoşça kalın.
Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Yaşlar kaçtı?
on sekiz.
Herkesin on sekizden yüksek herhalde. Gel kaçma gel. Ey peki. Şimdi size bir soru soracağım. Soruyu sorduktan sonra yanıtı söylemeyin.
Tamam.
ondan otuz üçe kadar bir rakam vereceğim sizlere. O rakamdan birinizi seçmenizi isteyeceğim. Yatakta hangi hayvana benziyorsunuz?
Bunu ailelerimiz izleyebilir. <laughs> Ben biliyorum.
Sorun bu.
Tamam.
Ya kaçtı. Tamam.
Bir sayı tutuyoruz değil mi?
ondan otuz üçe kadar bir sayı. Ya da taş kağıt, taş kağıt makas yapar mısın?
Yaparız.
Kim kim kazanırsa, kim kazanırsa onunla devam edeceğim.
Bunu eğer birileri...
Tek kişi kalsın. Kim kazanırsa onunla devam edeceğim. Bir dakika. Ben söyleyeceğim. Taş. Bir dakika.
Bir kalk git babacığım ya. Ne konuşuyorsun? Kalk ya. Ya kalkın gidin ben. Babası varmış da oğlu var. Ne konuşuyorsun?
Taş, kağıt, makas. Sen kazandın. Gel. Sen çıkıyorsun. Gel abi. Bana ondan otuz üçe kadar bir numara söyle.
Söyleyeyim mi şimdi?
Söyle.
otuz üç.
otuz üç. Ne yazıyor?
Deve.
Deve çıktı.
O bendim ya.
Ama otuz üç. Niye otuz üç söylüyorsun? Ben nasıl yapacağım bunu? Neyse. Biraz beni zorlayacak ama deneyeceğim. otuz üç adet şınav çekersem numaranı alacağım.
İmkanı yok. Çekemem. ikiyi zorluyorum ben.
Ben çekeceğim.
Ha sen mi? Tam deneyelim.
Arkadaşlar yaş kaç?
yirmi.
yirmi.
on dokuz.
on dokuz. Ee, geliyor. Yatakta hangi hayvana benziyorsun?
Vallahi insana benziyorum herhalde. <laughs> Tamam sen kal. Sen de hayvan, hangi hayvana benziyorsun yatakta?
Köpek.
Hayvan.
Hangi hayvan lan?
Ha. Hangi hayvan? Ayı gibi.
Ayı mı?
Evet.
Tamam. Ayı güzel bir mantık. En uğurlu rakam kaç senin? En uğurlu rakamı? altı mı? Senin kaç?
otuz iki.
otuz iki. altıncı altı yok. Ondan otuz üçe kadar bir rakam söyle.
on altı.
on altı. on altıda örümcek var. Sen örümceğe benziyorsun yatakta. Sen kaç demiştin?
otuz iki dedim.
otuz iki mi dedin? Balina.
Ba balina. Balina.
Balinanın özelliği ne abi?
Ne bileyim, denizde yüzüyor. Balık.
Yavaş, ağır böyle, sinsi. Ama çok da tatlı.
<laughs> Doğru.
Öyle misin yoksa yatakta?
Yok canım.
Yerine göre.
O yerine göre.
Tamam kanka çak. Eyvallah. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu bu tarz içeriklerin devamını istiyorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.